Merhabalar sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün altı on iki Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir e, hafta diliyorum sevgili güneş yükselen ay burcu yengeç olanlar. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın, yakın zamanlı bir olayınız var demek ki. Ya da yakın zamanda gerçekleşmesini bekliyorsunuz ya da yapacaksınız. O yüzden de çok heyecanlı, çok endişeli ve nedense olumlu düşünmek yerine daha çok olumsuza sanki odaklanıyor olabilirsiniz ya da oda, olumluya odaklandığınızı düşünürken aslında içten içe korktuğunuz için e, mi böyle gözüküyor? Şimdi bir şey diyemeyeceğim o konuda. Dediğim gibi işinizdir, eğitiminizdir. Bakın ortada bir şey yoktur. Ama içten içe yaşadığınız korkular vardır. Belki çoluk çocuk için endişeleniyorsunuz. Belki bir sağlık olayı var. Buna endişeleniyor olabilirsiniz. İşte partnerle ayrılık, yani beni seviyorsa geri döner, sevmiyorsa gider ama ben ona işte aylarımı verdim, senelerimi verdim. Belki bunun e, düşüncesi bile sizi korkutuyor olabilir. E, biraz böyle bir görüntü var diyebilirim. Yani biraz endişelendiğiniz alanlar var. Bir de arkadaşlar şöyle çevirmek isterim. Sanki burada e, bir çanta var. Özellikle böyle e, uzun gece çantaları olur bilirsiniz. Yani böyle kare değil. Biraz daha böyle uzun, şey boydan kısa, enden uzun e, çantalar olur ya, aynı onun gibi gözüküyor. Biraz da kilit görüntüsü var. Evet. E, iki şekilde söyleyeyim. Sonuç olarak bu bir çanta ve sizin hayatınızda bazı sürprizler olabileceğini söylüyor. Burada da bir kilit gözüküyor ama kilit bakın aslında ters. Ha, ters olup olması önemli, çok önemli değil. Yani sadece bir tık daha e, zor olmasını anlatıyor, açık söyleyeyim. Ama sizler demek ki hayatınızla ilgili çok kilit bir andasınız. Kilit bir senedesiniz belki. Çok önemli bir zamandasınız. Bu yüzden de hani sürprizler çıkabilir ve senin bu kilidini, senin bu korkularını aşmanda sana yardımcı olabilir. Onu söyleyeyim. Ha, burada böyle kocaman dağ gibi bir şey olsaydı e, o zaman bir sıkıntıdan bahsedebilirdim. Ama sıkıntı diyecek bir şey yok. Biraz da arkadaşlar sanki içsel bir e, korkunuz var. Şöyle bir arkadaşlar bakalım. Burada şeyiniz var sanki arkadaşlar, böyle bir testiniz var. Böyle şey gibi tutma yerine kadar falan belli. Özellikle bu tabii ki e, kova burçlarına başta anlatmak üzere ama kova burcu tabii ki hava grubuna giriyor. Ama genel olarak su gruplarını da anlatır ve arınmayı, rahatlamayı, temizliği, temizlenmeyi, içinizi boşaltmayı, yani anlattım, rahatladım, e, ona bir şeyler söylemek istiyordum zaten, rahatsız olduğum şeyler var, söyledim, rahatladım, artık benim değil onun problemi de diyebilirsiniz.
Ve dediğim gibi sizin gibi su grubu olan gene bir yengeç, akrep, bir balık burcuyla yakın bir dostluk, bir arkadaşlık ya da bir ilişki, bir şeyler olabilir. Ve artı buna bir de kova burcu e, eklemenizi rica ediyorum. Tabii ki herkesin burcunu bilemezsiniz ama genel manasıyla böyle bir şey var. Bakın görüyor musunuz? Ağzından böyle bir şeyler akıtıyorsunuz sol tarafa. Yani kendinizi genel olarak rahatlıyorsunuz ve hani hayatınızdaki eksileri biraz temizlemeye başladığınızı söyleyebilirim. Burada arkadaşlar biriyle gücünüzü kuvvetinizi birleştirmişsiniz. Bir burun çıkıntısı var. Yani girişim yapıyorsunuz demek. İster iş girişimi yapın, ister para biriktirmek için bir girişim yapın, bir tatile gitmek. Bunların hepsi bir başlangıç, bir girişim, değil mi? Bir hareket. Bunlar olabilir. Onun haricinde belki hayatınızda eğitim, iş, kariyer, çoluk çocukla alakalı bir şeyler var. Yeni yeni bir yerlere şey yapmak istiyorsunuz, gideceksiniz, taşınacaksınız. Yani bunlar hep böyle girişmekle alakalı şeyler. Bir işe girişmekle, bir işe koyulmakla alakalı. O yüzden sizin de bakın bu tarz gündemleriniz olabilir. Şimdi şu tarafa bakıyorum arkadaşlar, ne var? Daha çok bakın birilerini artık öldürmüşsünüz. Yani hani mecazen tamamen öldürmüşsünüz. Artık hayatınıza çok fazla böyle birilerini alma olayınız yok. Biraz daha birilerinden, özellikle de adında soyadında Y harfi veya L harfi olan birisinden ya da birilerinden artık sıyrılmaya başladığınızı söyleyebilirim. Biraz enerji çalışması var gibi gözüküyor. İlla ki oturup meditasyon yapmanıza, oturup çakra çalışması yapmanıza gerek yok. Dinlemeniz bile yeterli. İsterseniz dua dinleyin ki onların enerjisi çok farklı, yani insanın bedenine işliyor. Ee, belki dinliyorsunuz, hani okuyamıyor olabilirsiniz. Yani e, manevi durumunuzdan dolayı belki ağır geliyor ama dinliyor olabilirsiniz. Ee, ya da dediğim gibi böyle belirli hertzlerde müzikler var. Belki işte çakra çalışmaları ile ilgili müzikler var. Belki onları dinliyorsunuz. Bu yüzden de arkadaşlar bakın çekim alanınızda bir genel e, rahatlama var. Konuştuklarınızı çok fazla çekiyor olabilirsiniz. Son baktığım birkaç burçta sürekli böyle bir enerji çekim durumu, işte konuştuklarının gelmesi çıktı ama onlarda mesela yukarıdan akışlar vardı. Sizin bizzat kendi içinizden gelen bir enerjiyle alakalı. Yani o burçlar biraz daha dışarıdan enerjiyi alırken sizin kendi içinizde bakın bir şeyler var ve asıl buradaki cevher siz olarak gözüküyorsunuz. Yani gene sizin ittirip kaktırmanızla bir şeyler oluyor diyebilirim. Onun haricinde çok fazla arkadaşlar aslında buralarda harfler var. Yani T'si var, Y'si var, yani U'su var, S'si var. Yani aşırı harf var aslında. Bu kadar harf olması genel olarak hep böyle kalabalıklardan, bu harflerdeki özellikle insanlardan artık çok sıkıldığınızı, Bir mesela beş rakamı gördüm az önce bir yerlerde ki onu geçeyim yani şöyle iki rakamı var. Mesela iki rakamı artık baş aşağı gelmiş. Evet, ikili ilişki kurmak istiyor olabilirsiniz. Aşk istiyor, iyi ilişkiler kurmak istiyor olabilirsiniz. İnsanlarla gülelim, eğlenelim istiyor olabilirsiniz. Ama bir o kadar da sanki insanlardan artık sıkılmış gözüküyorsunuz. Yani aşk evet istiyorsunuz ama aşktan da sanki sıkılmışsınız ya da karşınızdaki insandan sıkıldığınız için mi böyle gözüküyor? Ya kolektife söylüyorum, siz sıkıldınız demiyorum. Genel olarak böyle bir şey var. Hani hem insanları seviyorum, istiyorum ama o kadar da nefret ediyorum. Yani üf, aslında kimseyi de istemiyorum yani gibi bir enerji var. Yani böyle bir karışıklık sanki var. Hani evet çalışmak istiyorum ama keşke çalışmadan zengin olsam. Aslında çalışmak da istemiyorum gibi böyle bir <laughs> enerjisel durumunuz gözüküyor diyebilirim. Ama daha fazla hani odaklanmak gerekirse bakın burada bir altı rakam var. Ayın evet hem altısını anlatıyor olabilir. Hem de altı rakam biliyorsunuz ki artık bir şeyler hayatında değişiyor demek ve değişimle beraber bakın sizi yukarıya doğru taşıyan bir okunuz var. Bununla ilgili güzel haberler alabilirsiniz diyelim. Ee, onun haricinde bakın burada bir tane B harfi var. Küçük B. Yani bu da bu kişinin adındaki soyadındaki baş harfi B. Mesela Burak da, Burak ismi olsun. Baş harfi B. Mesela o değil. Arada Sibel mesela. Arada bir B. Heh, bu şekildeki e, konumdaki e, B harfi sizin için önemli. Bir meslek olabilir. Hani başkan gibi B harfi değil de mübaşir gibi B. Hani aradaki bir B. Meslek olarak, şehir olarak Bursa değil de İstanbul B. Yani tam bakın arada. Baş harf olarak değil. Ee, bu şekildeki yerler, şehirler, işler, meslekler, insanlar sizin hayatınızda bakın artık yavaş yavaş gördünüz mü sağ tarafa geçiyorlar. Daha önceden bir yılan var, sağlıksız ilişkiler kurulmuş ama burada yavaş yavaş bir düzelme aşaması da kendisini gösteriyor arkadaşlarım. Yani sağlıksız ilişkiler evet zamanında kurulmuş. Bir de beş ve U harfini, A harfini görüyorum buna bağlı olarak. Yani yoğun gözükenler, yani şunun mesela biraz Ben, bende soru işareti bırakıyor ama evet biraz E'ye benziyor. Ama başka bir şeye benzetiyorsanız bakın biraz soru işareti oluyor o zaman. beş rakamı şu demek. Evet, bir güçlenme ve güçlendiğin için de dönüşe, dönüşeceksin. Yani güçlenmen için işini değiştirmen lazım. Mutlu olmak için hayatındaki bir şeyleri değiştirmen ya da yenisini katman gerekiyor. Bunu anlatıyor. altı rakamı da evet bir değişimdir ama öyle bir değişimdir ki arkadaşlar size mesela güçlendireceğini, mutlu edeceğini ifade etmez. Sadece şunu söyler. Değiştir. Yani değiştirmen lazım bunu. Böyle gitmez çünkü mesela saçınız kötü oldu. Kestirmeniz lazım. Bu sizi mutlu eder mi? Bilemem. Edebilir, etmeyebilir. Yani altı rakam biraz böyle. Ama yapılması lazım mı? Evet. Ders çalışmayı sevmiyor olabilirsin. İş yapmayı sevmiyor olabilirsin. Ama çalışmak zorunda mısın? Emek vermek zorunda mısın? Evet. Tamam. Ama beş rakamında size iyi gelen değişimler, dönüşümler, güç verecek şeyler var. Sizi mutlu edecekse gelir mesela. Biraz daha bu şekilde. Ve altında dediğim gibi U, A, E harfleri bahsettik. E harfini göremeyenler için şurayı göstereyim. U harfi geri dönüş almanızı, A harfi güçlü bir başlangıç yapmanızı, E harfi de yaptığınız iyiliklerin karşılığını almanızı ifade ediyor. Bunların hepsinin çerçevesinde işte bu beş rakamı kendisinin böyle güzel enerjisini gösterebilir. Gelelim sağ tarafa. Arkadaşlar sağ tarafta bir gözyaşı ama sağ tarafta çok da temiz gözüküyor. Bakın ne kadar karanlığın içerisinde bembeyaz çok güzel gözüküyor. Mutluluk gözyaşı olarak hem burada hem burada tamamen mutluluğu anlatıyor. Hiç mutluluktan ağladınız mı? Ağlanıyor. Gerçekten hani ağlanıyor. Çünkü insan kendini çok tutmuş oluyor. Çok sıkıntının ardından bir ufak bir mutluluk bile insanı ağlatabiliyor. Belki çok duygusallık yoğun olabilir bu hafta. Ama böyle bir duygusallaşma, böyle bir e, mutluluk, gözyaşı, böyle biraz gözlerinizin dolması e, gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar karşılıklı biriyle konuşurken araya tak bir bebek geliyor. Yani bir anda hamilelikler olabilir. Bir anda çocuğunuzla ilgili iyi gündemler. Yani ay çocuk burada okuyordu, bir anda çocuğunuz işte sizin e, çok çok daha iyi bir okulda okumayı hak ediyor. Onu şuraya yönlendirin, bakın çocuğunuz bunları yapsın. Ya bebek olduğu için söylüyorum, çocuk olduğu için söylüyorum bu arada. Hani anlam olarak e, böyle iyi şeyler, sağda olduğu için iyi şeyler e, gelebilir. Yani bir anda çocuğumuzla ilgili bize işte daha iyi bir okula yazdırın, bakın burada çocuğunuz heba olmasın, işte şurada şöyle daha iyi bir yer var, işte şöyle bursluluğa yazdırın, bakın çok zeki yani hani buralarda çocuk zebil olmasın, iyi yerlerde okumayı hak ediyor gibi hani bir çocukla ilgili güzel şeyler duyabilirsiniz. Bir anda bebek gündemleri gelebilir, çocuğunuzun sağlığı ile ilgili iyi gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ve onun haricinde bir anda hiç yokken hadi kalk bir yerlere gidelim, hadi kalk şunu yapalım, e biz niye yapmıyoruz, hadi kalk yarın spor yapalım, yarın kalk bilmem ne diyet yapalım, bilmem ne şöyle yapalım, yarından itibaren çok iyi çalışacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız e, gibisinden böyle karşılıklı olarak bir anda böyle bir başlangıç isteğiniz olabilir. Artı buraya geliyorum. Şurayı zaten anlatmıştım. Bakın arkadaşlar iki kişisiniz. Birisini arada sıkıştırıyorsunuz. Bakın buradaki bir erkek, buradaki de sizsiniz. Yani kadın ya da erkeksiniz, hiç fark etmez. Buradaki kişi arkadaşlar sanki bu kadın e, hamile midir? Yani ortadaki bir kadın hamile midir yoksa sıkıntıdan mı karnı şişti bilemiyorum. Ama altında üç ve bir rakamları var. Bu da bu kadının sizin paranızı, ilişkinizi, çocuğunuzu ya da önder lider olmanızı kıskandığından kaynaklı. Buradaki erkek de size arkadaşlar bakın erkeğin suratını size göstereyim. Hafif böyle sanki gözleri kocamanmış gibi duruyor ve sakallı olan bir erkek. Yani böyle kare suratlı gibi bir erkek. Umarım gözükmüştür o gösterdiğim erkeğin suratı baya baya belli. Ve bakın bu aradaki kişiyi yakalıyorsunuz. Kadını boynundan yakalamışsınız. Demek ki bu az önce söylediğim konularda hani dedim ya üç rakamı şunu şunu anlatıyor. Bir rakamı bunu bunu işte liderliğinizi kıskanmış etmiş diyerekten. Paranızı, ilişkinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu kıskanıyor diyerekten. Heh. Bakın bu kişiyi böyle boynundan yakalamanız bu kişinin bu, e, boğaz çakrasının tıkandığını anlatıyor. Demek ki yalan söylemiş. Yalanını yakalamışsınız. Şimdi bu kadını e, bayağı bir şey yapacaksınız gibi.
sarsacak gibi gözüküyorsunuz. Bu arada şurada arkadaşlar güzel bir yılanınız var ama etrafında da minicik bir yılan var. O yüzden hani şöyle bir yorum yapabilirim. Bir evet anahtar var. Hani kapıları açabilir, gönülleri açabilir. İzin alacaksınızdır. O izni almanız için gereken uygun kelimelerdir. Biri sizden hızlı davranabilir. Çünkü yılan çok hızlı bir hayvan ve sinsi, sizden daha hızlı davranıp bir de ortaya geçmişinde eğer ki bir sağlık sorunu yaşadıysa ya da şu anda hala yaşıyorsa bunları ortaya koyarak sizin şansınız olan bir şeyi almaya çalışabilir. Dikkat etmeniz önemli. Bu arada bakın taraflar var görüyorum. Sanki hani gelin tarafı, damat tarafı, ortada da aileler böyle bir karşılıklı el sıkışıyor. Böyle olabilir. Şirketler birleşebilir. İş yeriniz yani taşınır, başka yere gidebilir. Ee, yeni anlaşmalar olabilir. İş anlaşmaları olabilir. Bir taraf işte şirkettir, bir taraf siz ve ailenizdir. Hani hepiniz bekliyorsunuzdur. Bu tarz bir olay olabilir. Düğünler, e, nişanlar, sözler, sözlenmeler, bu şekilde olaylar olabilir. Böyle bir dediğim gibi olayınız var. Hanede açılmadı. İyi bir şey bu. Şimdi arkadaşlar bakın niyetiniz bir noktaya kadar geldi. Bir noktadan sonra <laughs> ayrıldı, tekrar birleşti. Burada şöyle söyleyebilirim. Tam böyle evlenme noktasına gelmişken birisi kalkar karar değiştirir. Ondan sonra tekrar sizinle aynı noktada buluşur. Yani sizden bir an için bile ayrılmak düşüncesinde işte benim artık sana ihtiyacım yok, benim artık size ihtiyacım yok bilmem ne böyle konuşan birisi ya da birileri varsa, ister çoluk çocuk olsun, isterse partner ya da anne baba olsun fark etmez, dönüp dolaşıp gene size geliyorlar. Çok fazla uzaklaşamadıklarını e, söyleyebilirim. Benim sizler için de söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.